Anne, baba, bizim ahir dünyadaki kıymetlilerimiz. Biz çocuklarınız. Bu üç günlük dünyamızı iki kişi tamamlamak niyetindeyiz. Burada, sizin huzurunuzda, şerefimle temin ederim ki Feride'ye size akıttığı hasret gözyaşlarından başka hiçbir keder yaşatmayacağım. Bana armağan bıraktığınız su damlası için sizlere sonsuz minnettarım. Müsterih olun. Biz bir yaprağa akan iki su damlası gibi birbirimize karışacağız. Nereye akarız belli değil. Lakin bize inanın. Huzurunuzda size mutluluk sözü veriyoruz. Yarim ve ben.
Anne, baba, size söz veriyoruz. Mutluluk sözü.
İyi misin?
Kamran, beni bugün anneme ve babama götürdüğün için ve orada söylediklerin için sana teşekkür ederim.
Feride, ben de geleceğim seninle.
Kamran, ne olur izni benim yanımda alma. Kendin git al.
Peki tamam. Sen nasıl istersen. Feride, bir şey unutmadın mı?
Aklımda.
İddiayı ben kazanacağım. Bal dudak.
Teyzenizin sağlık durumu nasıl oldu çocuğum?
İyi efendim. Biz de çok endişelendik ama üşütmüş biraz. Bakıma ihtiyacı var sadece.
İyi, iyi. Tekrar geçmiş olsun Feride.
Mersi masör.
Nereye gidiyorsun küçük hanım? Daha işimiz bitmedi sizinle. Matmazel Isabel seni bekliyor.
Fakat ya teyzem yine...
Feride, Feride. Cezadan kaçamazsın. Yeteri kadar kurallarımızı çiğnedin zaten. Hem madem teyzenizin de ciddi bir şeyi yokmuş. Cezaya.
Nasıl isterseniz efendim. Ben zaten bu dünyaya ceza çekmek için gelmişim. Her günüm ayrı bir ceza, ayrı bir eza. Ah, hep kahır, hep kahır.
Müsaadenizle efendim.
Hemşire, ne yaptın? Gitti mi Kamran?
Yok, yetiştim. Gitmedi burada. Mari, sana teşekkür ederim. Eğer söylemeseydin, Kamran haberim dahi olmadan gidecekti buradan.
Yardımım dokunduysa ne mutlu bana. Hemşire, ben seni çok özledim.
Ben de seni. Lakin ben senin yaptıklarını yine de unutamıyorum Mari.
Ne oldu? Anlatsana. Teklifini kabul ettiğini söyledin mi?
Feridecik, nerede kalmıştık?
Michel, ben ay sonunda artık nişanlı bir talebe oluyorum.
Ay Feride.
Sen de. Eller. Eller. Parmaklar. Parmaklar.
Çıldırdınız mı siz? Ne yapıyorsunuz?
Siz kendi işinizle meşgul olsanız çok iyi olur.
Benim vazifem bu yavrucakları korumak aynı zamanda. Şu hale bakın. Böyle disiplin mi olur? Şişmiş çocukların parmakları. Pansuman edip sardık.
Hak ettikleri cezaya çarptırıldılar. Hem siz kim oluyorsunuz da beni yargılıyorsunuz? Siz de bir eğitmensiniz burada, ben de.
Matmazel Isabel, lütfen rica ederim.
Ayda 2 defa verdiğiniz sağlık bilgisi dersleri sizi bu mektepte öğretmen yapmaz. Gelip kızlarıma böyle davranamazsınız.
Matild, rica ederim lütfen. Çocuklar, lütfen bize biraz müsaade edin. Daha sonra sizleri de alacağım. Hadi geçmiş olsun.
Kamran şimdi mahsustan yaptım sanacak bunu.
Niye öyle bir şey sansın ki?
Yarın yüzük falan bakmaya gidecektik. Neyse. Gerçi o eziyetten de kurtulmuş oldum ya.
Alemsin Feride. Rüya gibi bir evlenme teklifi aldın. Yakışıklılar yakışıklısı bir beyle evleniyorsun. Nikahtı, yüzüktü. Heyecanlı şeyler bunlar.
Utanıyorum Michel. Yani ortada daha fol yok, yumurta yok. Bebek diyorlar. Eniştemden kaçıyorum, teyzeme yakalanıyorum. Teyzemden kaçıyorum kalfalara. Sanki ben her zamanki çalıkuşu değilmişim gibi bir manidar konuşmalar, gülüşmeler.
Alışacaksın ama. Artık böyle. Gelin hanım.
Michel deme şunu Allah aşkına ya.
Hah. Aa! Parmaklarına ne oldu çocuğum?
Hiç, yok bir şey. Kapıya sıkıştırdım. Önemli değil. Geçer birkaç güne.
Vah vah, çok acıyor mu?
Yo, gayet iyi.
Yüzüğü nasıl deneyeceğiz şimdi?
Ama ne bileyim teyze, deneriz sonra. Olmadı sen artık kendi parmaklarına göre.
Aa, olur mu canım öyle şey? Neyse, gel ben sana bir sürü şey alacağım. Neler neler alacağım. Çeyizini tamamlayacağım. Öyle güzel şeyler var ki aklımda. Bayılacaksın. Yürümekten ayaklarıma kara sular indi. Kumaşları seçerken bir yorgunluk kahvesi içelim çocuğum.
Hanımım, ben şunları faytona bırakayım.
Bırak bırak. Hadi. Hayırlı işler.
Hoş geldin anne.
Hoş geldiniz. Siz de bir kahve içer miydiniz?
Yok, bana dokunur.
Hoş buldum çocuğum. Burası da çok kalabalık olmuş.
Anneciğim gel. Gel otur şöyle. Siz konuşursunuz. Biz de Feride ile dışarı çıkalım. Parmaklarına ne oldu?
Mühim bir şey değil.
Feride. Ne bu hal?
Önemli değil, okulda oldu, geçer.
Mahsustan yapıyorsun değil mi?
Ne mahsusanı be? Dalga mı geçiyorsun? İnsan bir geçmiş olsun der.
Feride. Yüzük arifesi öncesinde olacak iş mi? Bir kere de sorun çıkarmasan.
Merak etme. Benim yüzümü de kendi parmağına takarsın, olur biter.
Oo, çifte kumrular. Biz gidiyoruz. Bir ara çıkın gelin beraber laflarız.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Aa canım, eline ne oldu?
Ufak bir kaza. Mühim bir şey değil.
Feride, Kamran. Dünya kadar işimiz var. Siz orada lak lak ediyorsunuz çocuğum.
Annem beni pek sevmedi galiba.
Yok şimdi o nişan telaşında. Sen üstüne alınma. Gelin bakalım. Hadi beğenin.
Ay bakalım neler seçeceğiz size. Şu olur.
Şu. Başka şu olabilir mesela.
Evet, yatak örtüsü olur, nefis olur.
Bunu tut. Bakayım. Şöyle bir tutsana. Bir tut.
Aklımda.
Ay.
Güzel.
Ay. Başka?
Kızlar yeni gelen sağlık öğretmeni duydunuz mu? Çok yakışıklıymış. Hadi ya, adı neymiş?
Adını bilmiyorum ama kendi gözlerimle gördüm. Çok yakışıklı ya.
Hayrola?
Sorma hemşire.
Neyi sormayayım?
Bonjour arkadaşlar. Herkes yerine otursun. Bazılarınız Kamran Bey'i tanıyorsunuz. Bundan böyle mektebimizde öğretmenlik yapacak. Matmazel Isabel'in sağlık bilgisi derslerine artık gerçek bir hekim olan Kamran Bey girecek. Kolay gelsin. Tebrikler Monsieur Kamran.
Mersi matmazel.
Ne dersiniz, başlayalım mı?
Başlayalım ama hiç bitmesin rica ederim.
Evet. Kim buraya gelip bana yardımcı olmak ister? Matmazel Feride. Pardon?
Gelemem.
Öğretmeninize karşı mı geliyorsunuz ilk günden?
Ne alakası var Kamran?
Monsieur Kamran. Hitabınıza dikkat edin lütfen.
Monsieur Kamran.
Rica ediyorum, gelir misiniz? Evet. Bugün insan anatomisi işliyoruz. Bu gördüğünüz kalp. Hiç romantik değil, öyle değil mi? Zaten olmasına da lüzum yok. Kalp dediğimiz organ yalnızca vücudumuza kan pompalar.
O dediğiniz bazıları için geçerli sadece.
Sizin kalbinizin işleyişi farklı mı Matmazel?
Bilemem. Hekim olan sizsiniz.
O halde bir ara dinlerim. Ben kazanırsam bana bir öpücük vereceksin. Bal dudak. Matmazel Feride. Bu kalbi sınıftaki arkadaşlarına teker teker gösterir misin? Lades.
Hiç de bile. Sayılmaz.
Ne yapıyorsun?
Kalbinizi ayaklar altına alan bir talebeyle mi ders anlatmayı, yoksa onu el üstünde tutanını mı tercih edersiniz Monsieur?
Anlaşılan ilk günden ders işlemek çok da doğru bir tercih olmadı. Buyurun sizi yerinize alalım. Buyurun. O halde ilk günümüzü birbirimizi tanımaya ayıralım.
Biz sizi tanıyoruz zaten.
Hekim Bey. Yalnızca biz mi? Evet, hepimiz tanıyoruz. Feride'nin velisi ve müstakbel nişanlısı olarak. Yeni vazifeniz hayırlı olsun Monsieur Kamran.
Mersi Mari'cim. Evet arkadaşlar, aranızda bazılarınız beni tanıdığını düşünebilir. Lakin bugün burada sağlık bilgisi mualliminiz olarak bulunmaktayım. Ve derslerimde saygı, disiplin, çalışkanlık isterim. Özel hayatınızda tanıdığınız, bildiğiniz Kamran abiniz olabilirim. Lakin şu kapıdan girdikten sonra
Şu kapıdan mı, şu kapıdan mı? <laughs>
şu kapıdan dışarı çık.
Çıkmıyorum.
Bir daha söylemeyeceğim. Matmazel. Dışarı çık.